Camimizin önemli e, mimari elemanlarından bir tanesi de e, cami giriş kapılarımız, kündekâri giriş kapılarımız ve kepenklerimiz. Kündekâri e, sekizgen, beşgen ve yıldız gibi geometrik motiflerde kesilen ahşap parçalarının çivi ve tutkal kullanılmadan geçme tekniğiyle birbirine e, sabitlenmesiyle uygulanan bir teknik. Özellikle camimizin cümle kapıları kündekâri olarak e, nadide örneklerden. Tabi zamanla yıpranmalar, aşınmalar, bozulmalar e, bunlarda da oldu. Cami bahçesinde kurmuş olduğumuz atölyelerde uzman ekipler tarafından uzun yıllar restorasyon gerektirmeyecek şekilde bu kapılarımızın onarımını yaptık ve montaja hazır hale getirdik.